Finansal Özgürlük Yolcusu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Finansal Özgürlük Portföyümüzün bugün 3. günü. Öncelikle yasal uyarıyla başlıyorum arkadaşlar, her zamanki gibi. Bu yasal uyarıyı okuyup anlayıp kabul ettiğinizi varsayarak 3. gün portföyümüzde sizlerle birlikteyim arkadaşlar. 22 Nisan itibariyle yaklaşık 195 liralık bir alım gerçekleştirdik. Bu da Flap hissesinde oldu arkadaşlar. Toplam portföyümüzün değeri 12.681 lira, eksi 6.90 zarardayız arkadaşlar. 876 liralık bir zararımız var. İsterseniz önceki güne kıyaslamaya başlayalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Başkent Gaz hissesinde bugün, daha doğrusu dün herhangi bir alım yapmadık arkadaşlar. Başkent Gaz hissesi dün 0.73 zararda kapattı ve eksi 6.6'lık kar yüzdemiz eksi 7.45'e geldi arkadaşlar. Yaklaşık 806 liralık bir zararımız oldu. Dün endeks de biraz kötüydü arkadaşlar. O yüzden hisselerimizde ufak da olsa bir düşüş devam ediyor. Şeker Finans 697 liralık bir portföyümüz vardı Şeker Finans'ta. O da 0.84 zararda kapattı arkadaşlar. Eksi 3.62'lik zararımız eksi 4.5'a geldi. Flap'ta yeni alım yapmıştık zaten arkadaşlar. Aldığımız yerden gün içerisinde eksi 1.32 düştü. Ama çok önemli değil, dediğim gibi daha 195 liralık bir alım yaptık. Bu portföyümüz 5 milyon TL olana kadar arkadaşlar alım yapmaya devam edeceğiz. 5 milyon TL'yi gördükten sonra ise alımı keseceğiz. O yüzden yolumuz çok uzun arkadaşlar. İşbir Holding, onda da bakıyorum şöyle eksi 1.91'lik bir düşüş var. 82 liraya kadar geriledi. Aldığımız yerden eksi 3.65 zarardayız. Yaklaşık 35 liralık. Bu önceki gün eksi 1.61 lira, 1.61'miş yüzde. Yüzde toplam olarak zararımız ise eksi 6.1'miş. 768 lira. Bugün eksi 6.9 olmuş. 876 liralık bir zararımız var. Tamamlanma yüzdemizde herhangi bir değişiklik yok gibi bir şey. Bugünü de böyle geçirdik arkadaşlar. Dediğim gibi bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepinizin kutlu olsun. O yüzden borsa kapalı olduğu için herhangi bir alım satım yapamadım arkadaşlar. 24 Nisan'da da onu da söyleyeyim. Dirit hissesini almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yaklaşık 500 liralık bir alım yapacağım. Portföyümüz 12.000 hatta 13.000 civarına gelecek. <laughs> Tabi yine hala eksiye düşmezsek.
Eklemelere devam ediyoruz arkadaşlar. Gün 3'ü de böyle kapatalım. Beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Gün 3'te düzenli olarak video çekmeye devam edeceğim. Etmeye çalışıyorum. Hepinizin desteğini bekliyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Herkese bay bay.